Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere 2023 model Honda Hornet eşek arısını tanıtacağız. Yeni bir model, yeni tanıtıldı. Biraz gezdik, bindik. Keyifli, güzel, güçlü bir alet. Ama tabii ki yola çıkmadan önce Ali Kemal yine her zamanki gibi engin bilgisiyle bize teknik özelliklerini anlatacak, değil mi bugün?
Aynen öyle.
Senden faydalanıyoruz biz bayağı bu arada.
Anlatacağım. Mesela ne merak ediyorsun bununla ilgili? Hemen anlatayım. Var mı merak ettiğin bir şey yoksa ben
Ben merakımı giderdim ama hani genelde onlar için mesela özellikle güç, denge, frenleme, yakıt tüketimi, sele yüksekliği gibi şeyleri mutlaka merak ediyorlardır bence.
seyirciler için sen soru sor. Hı hı. Güç şöyle. Bence de merak ediyorlardır. Yani güçten girelim o zaman. Zaten gücüyle ve performansıyla öne çıkan bir motor rakiplerine kıyasla.
Hı hı.
Sen zaten kimin ne olduğunu falan koyarsın şu tarafa bir yere <laughs> muhtemelen. Şöyle 92 beygire tekabül eden 67,5 kilowatt bir motor. Burada şöyle bir durum var. Bu maalesef A1 ve A2 sürücülerini kapsamayan bir motor.
Kullanamıyor.
Bu da yaklaşık 75 Nm tork üretiyor. Yani yeni blok, çift silindirli,
Güzel. Bu arada evet, onun altını özellikle çizelim. Ya Honda'nın şu an mevcutta kullandığı 750 cc'lik o NC750'lerin XADV başka Forza 750'de kullandıkları bloğu kullanmıyorlar.
paralel twin. Aynen.
Tamamen yeni bir blok bu.
Kesinlikle.
Onun bilgisini verelim.
Tamamıyla yeni bir blok dizaynı. İçinde nikel ve silikon karbon bir şey kullanılmış. Motor bloğu tasarlanmış. Bu da
Ama hafif olmasını sağlıyor bize bu.
daha hafiften ziyade daha dayanıklı olmasını sağlıyor.
Daha mı dayanıklı?
Üst devirlerde özellikle bayağı bir dayanım sağlıyor. Bundaki teknoloji aynı zamanda CBR 1000 RR'da da kullanılan teknoloji. Şasemiz yaklaşık 16,5 kilogram bir ağırlığa sahip.
Çok başarılı.
Motorumuzun da genel anlamda baktığımızda 190 kilogram bir kuru ağırlığa sahip. Bunu güçle oranladığımızda, yani güç bölü ağırlık yaptığımızda 0,35 kilowatt bölü kilogram bir değer veriyor. Bu da sınıfındaki en üstün değer diyebiliriz.
Aslında sürücü kurslar için de bayağı faydalı olabilir. Onlarda da çünkü kilo ve güç ve kilo ağırlık dağılımı 0.25 mi 0.28 mi ne maksimum orada.
Tabii. Aynen.
O da şu an yanlış hatırlamıyorsam en verimli olarak kullanılan en efektif MT-07 var.
Evet.
Ama hani gerçekten böyle bir şey sürücü kurslarında çok çok daha işine yarar A sınıfı ehliyet için. Ne var abi teknoloji?
Teknoloji olarak işte modlarımız var. Artık elektronik gaz kelebeğine geçtiğimiz için nasıl modlanıyor? İşte bunda 4 tane kullanıcı modu var. 3'ü ön yüklenmiş vaziyette.
Hı hı.
Bir tanesini de biz kendimiz user modunda ayarlayabiliyoruz. Ön yüklü modlara gelirsek standart mod var, sport modu var, rain modu var. Rain modunda işte traction'ı dibine vuruyorsunuz. Dibine derken daha doğrusu <laughs> yani traction açık vaziyette olmuş oluyor.
En üst seviyede, en güvenli şekilde.
En üst seviyede. Bunun yanı sıra işte motor gücü ve motor frenini ona göre ayarlıyor.
Hı.
İşte sportta zaten biliyorsun sportu yine görüntüsünü aralara koyarsın.
Gücü tamamen açıp traction'ı en alt seviyeye getiriyor.
Aynen. O sport modun olduğu görüntüleri bir koyarsın istersen.
Evet, görüntüleri koyalım. Aynen.
Gene standart modda da ekonomi odaklı bir sürüş vaat ediyor bize. Biraz daha işte nasıl anlatayım size? Standartta kullandığınız zaman şehir içerisinde efektif kullanıma elverişli diyebiliriz. Ama sport mod, yani şu anda fabrika verisi 4.3 deniyor.
Ne tükettiriyor bize mesela standartta?
Ama biz kendi motorumuza bakınca biz onu göremedik.
Biz onu göremedik o rakamları. <laughs> Biz şu an 6 civarlarında geziyoruz.
5,5-6 civarı ama neden öyle onu da söyleyeyim.
5,5-6 civarlarında.
Çünkü test motoru olduğu için her çıkan
Birazcık basmış olabiliriz.
test sürüşüne basıyorlar.
<laughs> Videoda zaten göreceksiniz aslında sürüş videosunu.
Aynen maalesef. Kesinlikle.
Biraz basmış olabiliriz.
Kesinlikle.
Çok şey denedik bu arada. Viraj denedik. Hatta teker de yaptık.
Aynen, aynen.
Tavsiye etmiyoruz ama geliyor mu acaba'yı test ettik ve geliyor. 0-100, 0-200 denemesi yaptık.
Evet.
Bayağı bir şey yaptık aslında. Videonun devamında zaten göreceğiz onları. Bu arada bir şey daha gördüm ben. Wheelie kontrol var bunda. Ön teker kalkış engelleyici var.
Şöyle, o traction'a bağlı olarak kullanılıyor. Ön teker kalkış modülü. Sport mod açıkken de şöyle hafiften bir hafiften demeyeyim, dikiyor bayağı kendini. Yani
Ya bu videoda şey yapabilir. Bu motor özelinde aslında o bizim klasik bir çizgimiz var.
evet.
Aman güvenli sürüş, aman şu. Bundan bence biraz çıkabiliriz. Yani biraz rahat olabiliriz diye düşünüyorum.
Ya bu biraz da evet, aynen. Çünkü <laughs> sloganı da biliyorsun, şehri karıştırma.
Bu motor özelinde. <laughs> Şehri karıştırmaya geliyor.
Sele yüksekliğine gelecek olursak 795'ti yanlış hatırlamıyorsam, aynen milimetre bir. Bir istersen boyun kaçtı senin Burhan?
79 santim. 1.80 benim boyum.
Hah, 1.81 kişinin nasıl oturduğunu görün şöyle bir.
Şöyle geldiğimde baya baya hani rahat. Bence bir tabii canım baya yani dizlerim falan kırılıyor.
Ayaklar çok rahat değiyor zaten. Şöyle baktığımda aynen öyle. Bir de dizini koyabilirsen yukarı doğru şöyle bir dizini, tek dizini en azından oradan görsünler o açıdan.
Hakimiyet çok iyi. Yani şöyle koyduğum zamanda da çok da böyle hani vardır ya naked motorlarda çok sanki alet bana saplanmış gibi hissi verir ya iri insanlar için.
Haha, evet.
Bence bu alet de onu da Hornet onu da gidermiş. Şu depo birazcık 15,5 litrelik bir depo var. Depo bir tık böyle geniş olduğu için şu dizler de içeride kalıyor.
Kesinlikle.
Aslında hem rüzgarı da kesiyor.
Aynen.
Ben sürüşte deneyimlediklerimi de söyleyeyim size. Hem çok rüzgar yemiyorsunuz alt taraftan hem de bacaklarınız birazcık içeri gömüldüğü için çok böyle aletin üzerinde çirkin durmuyorsunuz. 1.80, 85 hatta 1.90'a kadar bence rahat rahat kullanabilir.
Rahat sürebilir. Ben geçen gün oturdum.
Hatta alt limitte bence 1.65 boy falan da rahat kullanır.
Tabii tabii ya. Burada şimdi örneğini vereceğimiz bir arkadaşımız da yok aslında ama ben de 1.76'yım. Ben de bir oturayım. Ben bir de kiloluyum biraz. <laughs> Ona da bir bakın hani yakışıyor mu yakışmıyor mu üstüne. Evet. Şöyle oturduğumda beni de görmüşsünüzdür.
Evet, hiç rahatsız edici bir görüntü yok şu an.
Hatta yani ayak gayet güvenli pozisyonda kalabiliyor. Şu anda ayağımda da bir bot var ama sürüş botu değil.
Yani artçı ile bile rahat rahat yolculuk edebilirsin sen şu an. Öyle sorun yok yani.
Tabii. Ya bir de şeyi çok güzel ayarlamışlar bence. Bilmiyorum ama hani bazıları belki gidon yükseltme falan filan isteyebilir. Tabii o boyla da Orantılı ama şu anda yani o
Bence Boyla alakalı ama ya 1.75 1.85 aralığında bence ihtiyaç yok. Gidon gayet kollarınız rahat bir şekilde
şöyle mesela tam yani ideal sürüş pozisyonuna göre dizayn etmişler. Şu üçgeni iyi korumuşlar. Yani şu açısı bile bence iyi.
gayet güzel.
Ben tabii kilodan dolayı biraz <laughs> ön tarafa yanaşmakta zorlanıyorum.
<laughs> Ön kafayla ilgili birazcık böyle gelsen.
Ben bineyim.
Bir homurdanmalar var ama ben beğendim.
Ön kafayla ilgili
Yani bilmiyorum siz izleyen, deneyen, test eden, gören ne düşünür ama ben beğendim yani.
ya şöyle yani performans, çeviklik açıkçası bunlar göz önünde bulundurularak <clears throat> tasarlandığı için ön kafa dizaynını beğenen oldu, beğenmeyen oldu.
Hayvanı kızdırmayın. <laughs> Ben beğendim.
Yani ben de beğendim aslında. Beğenmeyen tabii bu zevkler ve renkler olayı çok tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum açıkçası.
Aynen. Far takımının tamamı led. Ön arka 17 inç teker çapı.
17 inç teker çapımız var. Arka tekerin 160 olduğu ile ilgili bir eleştiri almıştık.
160 ile ilgili evet.
Ben 180.
Belki 170-180 olsaydı daha mı iyi olurdu diye.
Aynen. Belki daha iyi olabilirdi diye düşündüler ama şöyle de bir durum var. Binen herkes manevra kabiliyetinin çok üst seviyede olduğunu söylüyor.
Çok iyi oldu. 5,5 inç bir TFT renkli ekranımız var.
Aynen.
Modları vesaireyi zaten şurada hemen sol takoz üzerinden kontrol ediyorsunuz.
Her şeyi görüyorsunuz.
Şeyi çok konforlu bu arada arkadaşlar. Sürüş halindeyken dikkatinizi dağıtmayacak. Her şey şu sol baş parmağınızın altında kalmış. Ben mesela onu çok beğendim abi.
Evet.
Her şey tık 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 sol baş parmağınla. Selektör yine zaten şu üst benim en sevdiğim. Bazen oraya alıp traction'ı koymuşlardı. O böyle bir dipnottu.
Sen Afrika'dan alışkınsın.
O iyi olmuş selektör orada bazen önemli olabiliyor. Yani her şey dediğim gibi sol baş parmağınızın altında. O güzel.
Sinyal.
Sesi falan gayet güzel.
O sese geliriz ama bence sinyal falan olayına gelelim.
Şeyde
Sinyali kendisi <clears throat> belirli bir açıya yattığınızda, tekrar diktiğinizde motoru kendisi otomatik kapatıyor.
ha evet.
Bir de şey, ani bir fren yaptığında sen de gördüm ben. O dörtlü flaşörleri çok güzel yakıyor açıkçası.
Dörtlüleri yakıyor.
Ekran bayağı detaylı. Ekranda motorun sıcaklık derecesinden tutun da işte A tribinde ne kadar yakıt tükettiniz, ne kadar gittiniz, ortalama yakıt tüketimi nedir, B tribinde ne yaptınız, ne ettiniz, yani şeyini bile tutuyor, yani süresini bile tutuyor.
Ekran bayağı detaylı. Sen orayı çok karıştırdın. Ben çok karıştırmadım da vites atacağı devir aralığını falan da bir şey vardı değil mi orada?
Ayarlayabiliyorsun. Ayarlayabiliyorsun. Hatta yani opsiyonel olarak quick shifter taktığında aletin o devir değişimlerini, işte sert mi olsun, yumuşak mı olsun, daha orta seviye mi olsun, onları daha iyi ayarlayabiliyorsun içeriden.
Hı hı.
Ekran bayağı detaylı. Hatta sis farını açıp kapatma gibi durumları bile var ekrandan ama sis farı bunda nereye takılıyor ya da sis farı var mı orijinal ürün gamında?
Stok olarak gelmiyor da aksesuar olarak belki.
Maalesef Türkiye'ye gelenlerde yok.
Aksesuarlarında ne vardı? Monokapak.
Monokapak var aksesuarlarında.
Monokapak var. Yan çantalar var.
Aynen.
Artı çanta var. Quick shifter vardı.
Şu elcik ısıtma ayak pegleri vardı.
Elcik ısıtma. Şuraya böyle bir Hornet tasarımı.
Aynen.
Aa dur. Ön tarafı çirkin bulanlar için vizörlü gördüklerinde çirkin değil dediler.
Hı hı.
Buraya vizör var.
Ha aynen, vizör kitleri var. Böyle çok kısa güzel bir görsel katıyor da onların da görsellerini zaten yine paylaşacağım.
Aynen. Evet.
Yani
Denge topuzları var şuraya. Yani özel böyle hani yapılmış Hornet falan yazıyor.
baya bayağı bir aksesuar yani gibi.
Var. Böyle birkaç not tutmuştum. Onunla ilgili de atladığımız nokta bunda kayar kavramalı bir debriyaj sistemi var. Ki zaten Quick Shifter aşağı yukarı yönlü de çalışabiliyor bunda. O yönden de çok çok avantajlı. Mesela bunun eşleniği olan bizim gene 4 silindirli CB650R ya da CBR 650R sınıfındaki motorlarımız için mesela sadece yukarı yönlü çalışıyordu Quick Shifter.
CBR. Evet.
Bu da büyük bir avantaj hakikaten.
Kesinlikle.
Bu arada bu ürün biraz daha <laughs> CB650R'dan daha performanslı. Şöyle 30-35 yaşlarındayım ya da işte belki 20-35 arası diyebiliriz.
Yardıracağım motoru. <laughs> Tabii.
O tarz kullanıcıları da tabii ki bu motor acayip cezbediyor. Süspansiyonlarımız yine Showa var.
Showa var. 41 mm'lik ters çatal.
Aynen 41 mm. Aynen.
Gayet konforlu, bağımsız süspansiyon.
Yine ön taraf çift disk.
Çift disk, evet.
Aynen. O bir avantaj. Arkanın biraz zayıf olduğunu söylüyorlar ama arka zaten durdurucu falan değil.
O zaman sürüşe geçiyoruz. Sürüşte görüşmek üzere. Ben şu an user modda da traction'ı kapatabiliyoruz. Traction'ı kapattığımız için de wheelie kontrol, yani ön teker kaldırma iptal olmuş oluyor. Biraz böyle bir limitlerini zorlamaya çalışacağım. Top speed görmeye çalışacağım. Viraj yok. Gittiğim güzergah üzerinde viraj yok. Da ama yaptık yani, daha önce şöyle bir viraja girdik çıktık.
Şehir içerisinde yani güzel. Motorun dengesi gerçekten güzel. Arka lastik kalınlığına olsaydı daha mı iyi viraj yapardı diyorlar. Genelde 180 olsaydı 160 çok dar kalmış falan. Kesinlikle buna katılmıyorum. Gayet güzel dengesi. Çevik atak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Hornet'i beğendiniz mi? Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.